Herkese selam canlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün bu videoda sizlerle yeni almış olduğum kek kalıbıyla havuçlu kek yapacağız. Geçen em, hangi e, Şok Market miydi? Hangisiydi ya, unuttum. Şok Market'tendi galiba. Ee, böyle aktüel ürünlerine bakarken kek kalıbını gördüm. Ee, çok hoşuma gitti, gördüm ve fiyatta çok uygundu. elli T L'ydi. elli liraya kek kalıbı kalmadı arkadaşlar. İki tane vardı. Birinin e, şekli değişik, biri de buydu. Ben bu kalıbı, bu kalıbı daha çok tercih ettim. E, farklı renk seçme gibi bir şansım yoktu. Dediğim gibi iki tane vardı. Biri bu kırmızı. Diğeri de yine kırmızıydı ama şekil farklıydı. Ben bu şeklin daha güzel olabileceğini düşünerekten bunu aldım. Daha önce de benim böyle bir kek kalıbım vardı. Yeni evlendiğim zamanlarda bayağı bir senelerce kullandım. Ama e, zamanla o içten böyle atmalar yaptı. Attığı yerlerden de paslanmaya başlayınca kullanmadım. Attım onu. Ondan sonra hep borcamda ve sürekli görüyorsunuz fırın tepsisinde yapıyorum. Çok uzun zamandan beri kek kalıbı almayı çok istiyordum ama böyle her şeyin pahalanmasıyla biliyorsunuz mutfak aletleri de çok çok pahalandı. Her şey iki katına üç katına çıktı. Kaç defa mesela internetten baktım veya marketlere geldiğinde falan baktım böyle kek kalıplarına seksen lira, doksan lira, yüz lira. O gün elli liraya görünce dedim kaçmaz Göknur, hemen al. Hemen aldım. Keşke diyorum ötekini de mi alsaydım. O da bunun bir değişiğiydi. Böyle ortası çukur olandan değildi. Ee, düz olup üstünde böyle hafif bir e, eksik bir kısım oluyordu. Onun içerisine de e, ya krem şanti ya da işte e, puding, kakao, çikolata sosu döküyorsunuz ya, ya da bir muhallebi yapıp döküyorsunuz böyle. Keki dilim dilim kestiğinizde alt tarafı kek, üst tarafı işte e, muhallebi ya da krem şanti oluyor. Öyle çıkan e, kek kalıplarındandı. E, ben bunu daha çok tercih ettim ama diyorum ya bu fiyata da bulmuşken keşke onu da mı alsaydım diyorum. Pişman da olmadım değil yani. Neyse canlar, daha hiç kullanmadım zaten. Bakın etiketi üstünde. Bunu bir hemen e, yıkayayım, bulaşıklı suyumla yıkayayım, kurulayım ve kek yapımına geçelim. Önce içini yıkıyoruz iyice. Çok da hafif, yerde kaplamaz, ufacık bir şey.
Şu da çıkıyor mu acaba? Çık, çıksa iyi olurdu. Çıkmadı. Çıkıyor. Neyse çıkarayım. Çıkarayım değil mi buradaki şeyini? Isınmadan yanıp da iyice şey olmasın. Yapışmasın. Hiç sevmiyorum. Genelde aldığım her şeyin etiketini çıkartırım. Çıkarabildikten sonra çıkartırım yani. Sevmiyorum pek fazla. Zannedersem çıktı. Pek fazla bir şeyi kalmadı. Neyse çok fazla oyalanmayalım. Şimdi kek kalıbımız burada bir yandan kurulansın. Bu şey suyunu süzerken biz kek malzemelerimizi çıkartalım canlar. Önce ne yapıyoruz? Kek yaptığım bu derin hazneli kabımı çıkarıyorum. İki yumurta, ee, süt, bir, iki, üç tane havuç. Üç tane çıkardım. Bilmiyorum yeter mi yetmez mi? Onu şimdi şey yaparken karar veririm. Hemen kilerden de getireyim malzemelerimi. Şeker, kabartma tozu ve vanilya. Unun şöyle torbanın içindeydi. Şuraya koyayım. Ne oldu annem? Dur aşkım.
Herkesi çalar mısın?
Ha?
Ama şey yapacaktım.
Kek yapacağım aşkım.
Ama ses yapma bana.
Tamam, sen içeriye geç, sıçramaz sana. Hı. Tamam bir dakika ama burada şey değil, tamam mı? Masada ye.
Ay. Babam buradaydı ama.
Koyayım. Önce havuçları yapacağız. Heh.
Babam buradaydı salonda.
Hayır.
Gördüm.
Kızdım ben babaya. Bir daha yemeyeceksin dedim. Sana ceza veriyorum dedim.
Ben yirmi beş.
Ya baba bir daha yemeyecek salonda. Tamam mı? Burada ye. Gel. Hemen ye git.
Ama ses Yaparsın.
Daha yapmam daha. Daha yapmayacağım. Daha önce havuçları şey yapacağım. Havuçları rendeleyeceğim önce.
Havuçlar, havuçlar.
Şeyi nereye koymuşum ben? Bu arada e, kek kalıbımızı da şöyle bir silelim iyice. İçine iyice bir kurusun.
Oo. Ana, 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 ana.
Dışı da kurusun. Ana, ana, bir şey olmaz. Ah, ah, hadi ye. İyice kurulayım canlar. Şurada dursun. Kenarda.
Canlar, canlar.
Canlar, canlar. <laughs> Benim dediğimi söylüyor ya.
Canlar, canlar, canlar.
Da şöyle yapayım. Fırınımı da ayarlayayım. Tepsileri, öbür tepsileri çıkarayım. Şurada dursun. Fişini falan takayım. Isıtmayacağım. Çünkü normalde tepside yaparken yani ısıtmıyorum. Ee, şeyi. Fırını önceden ısıtmıyorum mesela ben hiç. Bu arada aslında çok da acele de ediyorum ya. Çünkü kızımın okul saati de yaklaşıyor.
Bum.
Şöyle dursun. Önce bunu rendeleyeyim bakalım nasıl, ne kadar olacak. Bu sefer fazla olur, fazla olmasın. Aylin'e, çocuklara sürpriz olacak şimdi. Yeter mi? Bence yeter şu anda. İki tanesi yeter. Üçüncüsü fazla gelebilir.
Sen izleyebilir misin ya?
Ne oldu oğlum?
Ben izleyebilir miyim?
Beni mi izleyeceksin? E, izle zaten.
Hayır.
Ne?
Sen izleyeceksin.
Ha?
Bunu.
Ha ben mi yedireyim? Anneciğim ben niye yedireyim? Sen zaten yiyebiliyorsun aşkım.
Hayır hayır, ben de yap, ben de yap. Ben de yap.
Ne yapayım ne?
Bunu yapmadım.
Şimdi canlar, şunları da kaldırmadım. Keşke kaldırsaydım, iyi olurdu. Ne diyorsun Yakup?
Sen izliyor musun? Ama bak.
Canlar kamerayı buraya ayarladım çünkü buradan e, açı daha iyi olur diye düşündüm. Hemen başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane yumurtamı kırdım. Yedin mi Yakup?
Evet.
Ellerini yıkayıver şeyde.
Ama onu da al, onu da.
Lavaboda. Hı. Tamam.
Mesela güzeldi.
Ay, acele ediyorum ya canlar. Şimdi kalkıp da bana kimse demesin. Çocuğun ağzını da elini de lavaboda, mutfak lavabosunda yıkadı bilmem ne <laughs> demeyin. Uh. Birazcık daha koyacağım şekerini. Yani böyle bir tık şekerli seviyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biraz, biraz daha fazla mı çırpsam ya da çırpmama da gerek yok. Hemen süt koyuyorum. Bir. Biraz fazla koyuyorum. Gerçi bitmiş süt. Hepsini koyalım gitsin. Bir bardak da yağ koydum arkadaşlar. Bu arada e, kek kalıbımı da yağlamam gerektiği için içine azıcık yağ döküyorum. Ay, biraz fazla kaçırdım yağ da alırım onu, biraz fazla gitti o yağ. Ee, süt koydum, yağ koydum. Bunu da şöyle bir karıştırıvereyim.
Şimdi unumuzu koyalım. Unu ne yaptık? Heh, un buradaydı. Bu arada yavaş yavaş fırınımı açıyorum. Evet canlar. Unu da kavanoza koymadım. Keşke koysaydım. Şöyle bir bakarız. Duruma göre hareket ederiz. Bir şöyle bir karıştırayım hemen. Şey yapmadan. Hı. İyi gibi duruyor. Bunları da koyacağım. Kabartma tozu ve vanilya. Şimdi kıvamı iyi. Bu kısmı uzun süre çalıştıracağım için kamerayı durdurayım. Canlar iyice çok güzel bir kıvam alana kadar kek hamurumu karıştırdım. Şimdi son olarak da rendelediğim havuçlarımı koyuyorum içine. Bunu da şöyle bir önce şununla karıştırayım. Sonra da yavaşça şöyle bir karıştırayım.
Havuçlarımı da içine ekledikten sonra arkadaşlar bakın böyle kıvamı çok güzel oldu. Şimdi kek kalıbımı bir güzel yağlayacağım. Yağını koymuştum. Biraz fazla koydum diye de, e, şey yaptım. Birazını aldım arkadaşlar. Bakalım ilk kullanım nasıl olacak? İnşallah tutmaz, yapıştırmaz inşallah. O yüzden biraz yağını da aslında fazla koymak istiyorum. Şimdi çok şey ilk kullanıyorum ya. Hani nasıl olacak bakalım. Tamam, her yerini yağladım canlar. Şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Galiba bu buna bayağı bir fazla olacak. Şimdi bunun bir de kabarma payı var. Kabarınca taşar mı dersiniz? Dökeyim mi hepsini? Bilemedim vallahi. Acaba şey olur mu? Spatulam nerede benim? Spatulamı da alayım da. Dökeceğim artık, yapacak bir şey yok. İnşallah çok kabarıp da <laughs> şey olmaz. Taşmaz. Kekimiz hazır canlar. Şimdi güzelce fırınımıza koyalım. Valla, e, daha pişmeden mis gibi kokuyor. İnşallah güzel sonuç elde ederim. Canlar, kek daha tam pişmedi. İçi çok olmuş. Ee, ben normalde hep tepsiyle yapıyorum ya, büyük tepsiyle. Büyük tepsiyle yaptığım için komşuyu bekliyorum bu arada. Beraber gidiyoruz okula. Ee, büyük tepsiyle hep yaptığım için, e, kalıba göre her zamanki yaptığım Geliyorum. Her zamanki yaptığım ölçü biraz fazla olmuş. Bakalım. Kapattım fırını. Gelene kadar dinlensin. Biz de Aylin'i almaya gidelim. Heh.
Bak.
Aylin'i aldım, eve gidiyorum canlar. Karşıda da kepçe çalışıyor. Bizim buranın inşaat çalışmaları hiç bitmiyor maşallah.
Şuraya bak kedi.
Hmm.
Galiba toprağını alıyorlar.
Hmm.
Baksana vurup vurup toprak. Eline damla kızardı.
Elimi bırakma ha. Elini verir misin anne? Canlar, kekimi fırından çıkardım. Bu arada Alper geldi okuldan. Ona da şöyle iki dilim kestim. Çay da koydum yanına.
Kalk Aylin.
Afiyetle yiyeceğiz şimdi.
Kalk Altuğ abi kaçtı.
Ben de şöyle koydum yanıma.
Kalkar mısın?
Kalk kızım hadi. Bu sen de bu tarafa gel aşkım.
<laughs> İnanmıyor Altuğ abisi, kaçtı gitti.
Yanıma gel. Hadi beraber yiyelim. Kandırma kızı. Aytuğ'un kursu var. O e, daha biraz daha geç gelecek. Hadi afiyet olsun sana anneciğim.